Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Bugün Gökkuşağı serisinden minişler aldım. Bu arada uzun zamandır video yükleyemiyorum çünkü benim sınav haftama denk geldi. Zamanım olmadı. Yani bu yüzden böyle yaklaşık bir aydır video çekemiyorum. Sizden özür dilerim bu yüzden. Bugün aynı benim gibi bu arada donat sunmuyor. Çünkü ben Gökkuşağı serisinden olduğum için daha uygun alırım diye düşündük. Arkada benim gibi Gökkuşağı serisi minişler var. Şimdi hemen açalım bunları. Evet arkadaşlar. Öncelikle böyle bir minişim var. Bu yani bir videoda sıkıntı olduğu için ben bunu biraz açtım. Yanıma tabii makas almadım. Belki bazılarınız bunu bilerek olduğunu düşünüyordur artık ama ben gerçekten yanıma her zaman makas almayı unutan biriyim. Özellikle videolarda her şeyi aldım. Bir tek makas almıyorum. <laughs> Niye bilmiyorum onda. Aslında unutkanlıktan da niye hep unutuyorsam artık. Evet arkadaşlar, miniş çıktı. Aşırı güzel ve oynatması aşırı eğlenceli bir miniş. Bakar mısınız buna? Çok güzel. İçinde böyle bir şey var. Ben bunu kitap olarak kullandığım için alacağım bunu. Şimdi bu harika ikili setim var. Bunu hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Böyle harika bir minişim var. Bu kafaları bunların oynamıyor. Yani oynuyor da sallanmıyor. Biliyorsunuzdur zaten yavru minişleri. Bakar mısınız? Bir de böyle kulakları yere değen bir tavşan miniş var. Şimdi bunu da açalım. Evet arkadaşlar, hemen bunu açıp geldim. Böyle harika bir şey var. Bizde bunun kardeşi vardı. Şu an bu videoda göstermeyeceğim ama yani başka bir sürpriz paketten çıkanı ve başka bir rengi bende var bunun. Bir de zürafa var. Cupcake TV. Yani Minişler Cupcake TV bunu avukat gibi kullanıyordu böyle. Kendine avukat zanneden biriydi. Evet, bunu da hemen açtık. Bir dakika. Evet ve böyle bunlar harikaymış hakikaten. Böyle bir minişimiz var. Ve böyle mükemmel bir miniş de var. Evet arkadaşlar, bugünkü minişler bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.